Biliyoruz.
Evet, şu anda Güler Hanım sahneye çıktı ve bir bakalım şarkıyı söyletecekler mi?
Ses. Ses. Ha, bu biraz daha iyi gibi galiba. Efendim herkese merhabalar, hoş geldiniz, saygılar, sevgiler. Bu güzel gecede böyle sevgili başkanım Halil Bey gerçekten çok emek veriyor ve onunla birlikte tabii ki emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Siverekliler olarak biz istiyoruz ki herkes birlik olsun, beraberlik olsun. Bu derneğimizi kalkındıralım. Tüm ihtiyacı olan ben biliyorum çünkü ben şahidim. İşte yani kimin ne eksiği varsa halletmeye çalışıyor başkanım sağ olsun elinden geldiğince. Onun için herkes bir destek olursa bence hep birlikte bir şeyler yaparız ve kalkındırırız. Siverekliler bu kadar yani az değiliz biz. Siverekli dedi mi dünya titrer. Onun için hep birlik olalım, beraber olalım ve bu derneğimizi lütfen kalkındıralım. Çünkü ben yerini hiç ama hiç beğenmedim. Şu andaki olduğumuz binamız. Yani ona üzülüyorum başkanım. Onu bir kere söylüyorum. Bu kadar inşaatla uğraşan varken, bu kadar güzel yerler yapan insanlarımız, güzel insanlarımız varken biz çok daha iyi bir yere layığız bence. Değil mi? <laughs> Ediyorum. Rica ederim. Ne demek bence yani güzel bir yerimiz olsun. Böyle gönül rahatlığıyla gelelim orada. Böyle mis gibi temiz bir şekilde. Evet, sevgili Fatih'e de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten emeği çok büyük. O da çok uğraşıyor, bir şeyler yapmak istiyor. Sağ olsun, var olsun. Ben biliyorsunuz şimdi sıra bana geldi. Benim bir ufak bir rahatsızlığım var biliyorsunuz. Ondan dolayı ben biraz ara verdim. Yani bu sanatçılık olayına ama baktım olmuyor ve daha çok üzülüyorum. Ondan dolayı da dedim klip çekiyorum bu ayın 15'inde yani 3-4 gün sonra. Bakalım böyle yine bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü ben insanları çok seviyorum ve çok özlüyorum. Ondan dolayı bana bir moral olur, bir destek olur. Ondan dolayı da inşallah tekrar televizyonlarda sizlerle birlikte olacağız. Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Güzel bir şey.
Şimdi şarkı türkü diyorsunuz ama benden
Küçük bir şey de olsa, küçük bir şey. Çok özledik.
küçük küçük de bir şey olsa. Tamam, o zaman evet ben tabii ki kırar mıyım sizi? O zaman şöyle yapalım.
Hep birlikte o zaman. Var ol Siverek'le, Siverekliler. Fincanın etrafı yeşil aman aman. Fincanın etrafı yeşil aman aman. Hat kolun kolların boynunda aşık. Hat kolun kolların boynunda aşık. Dilim dolaşır aman aman, sarhoşam dilim dolaşır aman aman. Aman kız, canım kız, öldürdün beni. El ettin, göz ettin, kandırdın beni. Karanfil asması ya, siverek basması ya. Karanfil asması ya, siverek basması ya. Hani doktor çağırma, esmerler hastası ya. Hani doktor çağırma, güzeller hastası ya. Hay gidili, hay gidili, hay hay gidili gıyrure. Şirinleşme aman delellim gidili zirode. Mecnun sıra ve şidilatabe. Hay gidili, hay gidili, hay hay gidili gıyrure. Şirinleşme aman delellim gidili zirode.
Meşhur zirabe
Evet.